on sekiz Şubat Cuma, Yakup Köse, Star Gazetesi. Atatürkçü takiye. Recep Tayyip Erdoğan kör düşmanlığında bir masa etrafına oturtulanlar olduğu gibi güya masaya oturmayı reddetmiş gibi yapıp masadakilere akıl verenler de var. Bağımsız gözükecekler ya, tıpkı bir yandan Amerika ve Batı'dan fon alıp bir yandan da biz bağımsız gazetecileriz diyenler gibi. Bu hafta içi Twitter'da kendilerini en Atatürkçü, en ulusalcı, en vatansever görenlerin paylaştığı bir görüntüyü seyrettim. Konuşmacı bağıra bağıra masaya oturtulan C H P'ye akıl veriyor. Sen bir sus. İlk seçim gününe kadar C H P bir sussun. A K P kendiliğinden düşüyor zaten. Bir susun lan. Bunlar bizatihi Kürt kimliğini ve meselesini meclise getireceğiz diyerek A K P'yi güçlendiriyorlar. A K P'nin eline koz veriyorlar. A K P bakıyor ki geldi, bak bunlar bölücülerle diyerek alır oyu. A K P'nin kitlesi de kaçmak istiyor ama kaçamıyor bu yüzden. A K P'nin o kararsız seçmenine bir zaman ver. C H P bir sus ya, bir susun ya. İki gün şu bölücülerle yan yana gelmeyin. İki gün sabredin ya. Bir yıl kaldı, bir susun. Sussalar A K P düşecek. Bu sözleri söyleyen, daha doğrusu C H P'ye seçime kadar takiye yapın diyen kişi, yerel seçim öncesi de hem Ekrem İmamoğlu terör örgütleriyle işbirliği yapıyor, belediye imkanlarını örgütlere peşkeş çekecek deyip hem de oyumuzu İmamoğlu'na vereceğiz diyen kişiyle aynı. Nihat Genç. Recep Tayyip Erdoğan kör düşmanlığı skalasında tesir bakımından en sonlarda yer alan Nihat Genç'i mevzu etmemin sebebi, mezkür kör düşmanlığın insanı ne hallere soktuğunu ve aslında bu cenahın ne kadar zavallı bir halde olduklarını göstermek istememdir. Bu şahıs her konuşmasında bağırır çağırır, söver sayar, yeri gelir ağlar ve bu vatanı en çok kendilerinin sevdiğini iddia eder. Aslında burada şahıs da mühim değil. Burada dikkat edilmesi gereken husus, Recep Tayyip Erdoğan kör düşmanlığı noktasında nasıl da iddialarından vazgeçebilmeleri. Nihat Genç C H P'ye ne diyor? Seçime kadar bölücülerle mesafeli dur. Seçimden sonra bölücülerle ne yaparsa yap. Bunun adı takiye değil de nedir? Sorsan P K K düşmanıdır. Sorsan misaki millicidir. Sorsan bir karış vatan toprağını kimseye vermez. Ama mevzu bahis Recep Tayyip Erdoğan olunca yeter ki Erdoğan gitsin de ne olursa olsun diyor. Bu haleti ruhiyeyi ruh tabipleri de incelemeli. Malum şahsın Ekrem İmamoğlu hakkında söyledikleri üzerine zamanında şunları yazmıştım. İmamoğlu'nun FETÖ'ye ve P K K'ya karşı bir cümlesini görmedik diyen ve İ B B'nin başına gelirse İstanbul'da yeni Kandil terör üslerinin kurulacağını, sokaklarda P K K'lı teröristlerin hakim olacağını söyleyen Genç'in son sözünü tekrar hatırlatalım. İmamoğlu'nu yine destekleyin diyorum ama uyanık olun. Herkesi uyanık olmaya çağıran Genç, P K K ve FETÖ'ye alan açacağını bile bile ve bunu dile getire getire Şer İttifakı'nın adayına oy verilmesini söyleyebiliyor. Ama ne uyanıklık! Yurttaş uyanığa gel.
Aslında ne zavallılık. Tecavüzcüsüne "Tamam sen bana tecavüz et, seni destekliyorum. Ama ben seni eleştirmeye devam edeceğim. Senin hakkında dosyalarım var. Lakin kötü bir duruma düşmemek için şimdi açıklamıyorum" diyor Nihat Genç. Genç'in özelinde ulusalcı, Atatürkçü, Kemalist taifenin zavallılığını, FETÖ ve P K K terör örgütleri üzerinden emperyalizme mahkumiyetini görüyoruz. Yazının üzerinden neredeyse üç yıl geçmiş. Nihat Genç, İmamoğlu hakkında elimizde dosyalar var dediği dosyaları hala açıklayamadı. Demek ki emperyalizme mahkumiyet sürüyor. Ne diyebilirim ki dua etmekten başka? Allah kurtarsın.